Yine başınızın belası olan trigonometri sorularıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu C noktasına teğet olduğu için burası bir kere doksan derece. C A uzunluğu lazım bana. Hemen T diyorum. T'yi bulabilmek için şöyle bir yöntem uygulayacağım. Şimdi T'yi bire böldüğümde, yani T bölü bir yaptığımda X'e göre tanjant almış oluyorum arkadaşlar. Çünkü X'in karşısını komşusuna bölmüş oluyoruz. Tanjant X. İçler dışlar çarpımı yaptığımda T eşittir tanjant X çıkıyor. Arkadaşlar o halde şurayı silip C A uzunluğuna tanjant X yazabilirim. Şunu da silelim artık. Bu C A uzunluğuna tanjant X yaptık. Şimdi O B uzunluğunu ve O A uzunluğunu da bu şekilde bulmam lazım ben. O A uzunluğunu bulabilmek için O C A üçgenine baktığımda yine şuraya T diyelim. Şimdi ne yapacağız? biri T'ye böleceğiz arkadaşlar. biri T'ye böldüğümüzde X'in nesini almış oluyoruz? Kosinüsünü almış oluyoruz. O halde T dediğim ifade burada bir bölü kosinüs gelir. Yani O A uzunluğu bir bölü kosinüs arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şurası bir bölü kosinüs x olacak. Şurayı silelim arkadaşlar. Alan çünkü bize lazım. O B uzunluğunu bulabilmek için de öncelikle şurayı bulmamız lazım. Bakın burası doksan eksi x açısı. doksan eksi x açısı. doksan eksi x açısının, bak şöyle yazalım. doksan eksi x açısının komşusunu O B'ye böldüğünde, yani biri T'ye böldüğünde doksan eksi x açısının kosinüsünü almış olur arkadaşlar. Çünkü bir doksan eksi x açısının komşusu T hipotenüsü. Buradan doksanda isim değiştiriyor. Sinüs x eşittir bir bölü t geliyor. Pay ve paydayı yer değiştirdiğimde t'yi de bir bölü sin olarak buluyorum. O halde şurayı sildim. Buraya da bir bölü sin x yaptım. Artık şurayı tekrar temizleyelim. Gelelim O B, A C, O B bunları buraya yazmaya. O B dediğim uzunluk arkadaşlar bir bölü sin. Bakın şunu bir bölü sin olarak yazdım. Çarpı A C'nin karesi. A C dediğim ifade tanjant x, yani sin bölü cos x. Karesini aldığımda sin kare bölü cos kare gelir. Onu da yazdık. Parantez aç. O B'nin karesini al. O B dediğim bir bölü sin. Karesini aldığımda bir bölü sin kare yapar. iki çıkart. Bölü O A yaptık. O A dediğimiz uzunlukta arkadaşlar bir bölü kosinüs. bir bölü kosinüs. Bu ifadeyi sadeleştireceğim şimdi. Öncelikle parantezin içerisinde payda eşitleme yaptığımda şöyle bir ifade geliyor. bir bölü sin çarpı sin kare bölü kos kare çarpı parantez aç bir eksi iki tane sin kare bölü sin kare çarpı alttaki ifadeyi ters çevirip çarpıyorum arkadaşlar.
Küçültelim. Sadeleştirmeler gelecek. Kırmızıya geçtik. Şu şunu götürecek. Buradaki kos bir tane kosu götürecek arkadaşlar. En son kalan ifadeyi tekrar yazalım. Şuradan devam edeceğim. Yukarıda sadece bir eksi iki sin kare kaldı. bir eksi iki sin kare kaldı. Alt tarafta da sin çarpı kos kaldı. Şimdi yarım açıları hatırlayalım. Şurayı iki ile çarptığımızda eşitlik bozulmasın diye şurayı da çarpacağım. Daha doğrusu kesir bozulmasın diye. Şu şekilde iki parantezinde bir eksi iki çarpı sin kare x burası. Alt kısımda iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Şimdi burada iki tane yarım açı var. Üst kısımda kosinüs iki x'in yarım açısı var. Açılmış hali. Ben geri topladım. Alt kısımda şunlarla beraber sinüs iki x'in yarım açısı var. Ben de yine en baştaki haline geri getirdim. Kosu sine bölersem de kotanjant yapar. O halde kotanjant iki x'in iki katı bana bu sorulan şeyi verecektir arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.